Birleşmiş Milletler ve Arap Birliği'nin Suriye özel temsilcisi Kofi Annan hazırladığı Suriye barış planına destek için Rusya'nın ardından Çin'e gitti. Ziyaret tam da Şam yönetiminin planı kabul ettiğini açıklamasının üstüne gerçekleştirilirken Annan, Çin'den de destek aldığını kaydetti.
完全相信。
Bir açıklama yapan Annan bunun olumlu bir adım olduğunu belirtti.
I had a six-point plan which the Security Council has endorsed, so we will need to see how we move ahead and implement this agreement that they have accepted.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi tarafından onaylanmış 6 maddelik bir planım var. Şimdi nasıl ilerleyeceğimizi ve kabul ettikleri bu planı nasıl uygulayacaklarını görmemiz lazım. Uluslararası diplomaside Suriye krizini çözmek için büyük bir hareketlilik yaşanırken Suriye ordusuna bağlı askerlerin Lübnan topraklarına girdiği bildirildi. Görgü tanıkları askerlerin Suriye'nin Humus kenti yakınındaki sınırdan 500 metre kadar içeri girdiğini ve bazı evleri ateşe vererek muhaliflerle çatıştığını kaydetti. Lübnanlı yetkililer sınır ihlalini doğrulamazken bölgede güvenlik önlemleri en üst seviyeye çıkartıldı. Öte yandan Suriye'de muhaliflerin merkezlerinden biri olan Humus'ta ise kan akmaya devam ediyor. Ordu birliklerinin kent merkezinde ve çevresinde operasyonlarını sürdürdüğü ve havan saldırılarına devam ettiği bildirildi.